Merhabalar efendim. Sözlerime Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyorum. Bugün sizlere Fatiha-i Şerife suresinin İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayeti kerimesini açıklamaya çalışacağım. İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayeti kerimesi aslında insanın Allah ile yapmış olduğu sözleşmeden başka bir şey değildir. Allah ile yapmış olduğu sözleşme, yani Allah'a bir sözleşme tekrarı diyorum. Zira insanın Allah'a verdiği söz sadece Fatiha-i Şerife'de geçen bu cümle değildir. Aziz dinleyicilerim, aslında insanın birinci sözleşmesi ruhlar alemi yaratıldığında Allah'ın kullarına Elestü bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde bütün ruhların elbette sen bizim Rabbimizsin diye cevap verdikleri sözleşme aslında birinci sözleşmedir. İkinci sözleşme ise insanın akıl ve buluğa erip görev ve sorumluluklarını üstleneceği yaşa geldiğinde kendi irade ve isteğiyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek Allah'a verdiği sözleşme ikinci sözleşmesidir. Dolayısıyla insan Allah'a sadece bir kez söz vermez, birden çok söz verir. İşte bugün açıklamaya çalıştığım günlük hayatta ve Allah'ın huzurunda yaptığımız sözleşme ise üçüncü sözleşmedir. Ama buna geçmeden önce önemli bir hususa işaret etmek istiyorum. Allahu Teala insanı yarattığında İblis ise Adem'e saygı secdesini bulunmasını istediğinde Adem bundan imtina etti. Allah'a karşı geldi ve kafirlerden oldu. Buna sebep olarak da insanı bildi. Dolayısıyla bu sebepten İblis yani şeytan kıyamete kadar Allah'tan söz alarak insana karşı düşmanlık göstereceğini, onu sırat-ı müstakimden engellemeye çalışacağını söyledi. Böylece şeytan insanın yoluna çıktı. İşte dünya hayatına gelip dünya meşgalesiyle meşgul olacağı, koşuşturacağı için insan bu vaveyla ve koşuşturmanın içerisinde Allah'a verdiği sözü unutabileceği için Allah insana günlük hayatında ve kendinin divanında, makamında yani namazında o sözleşmesini tekrar ve tekrar hatırlayıp aklında tutmaması ve asla unutmaması için İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in cümlesini yenilemesini istedi.